on Ekim bin dokuz yüz otuz dokuzda İzmir'de doğdu. Gerçek adı Atilla Ergün doğmuştur. Ankara Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünü bitirdi. Sinemaya bin dokuz yüz elli dokuzda Kocamdan Ayıramazsın, Zavallı Yavrucak filmiyle başladı. Sinema filmi, televizyon filmi ve televizyon dizisi olmak üzere üç yüzün üzerinde yapımda yer aldı. Genellikle Kemal Sunal ve Cüneyt Arkın filmlerinde oynadı. Yanı sıra müzikle ilgilendi ve söz yazarlığı yaptı. Mahsun Kırmızıgül'ün Kekom, İbrahim Tatlıses'in Hesabım Var ve Coşkun Sabah'ın Adını Yoldaki Taşlara Yazdım şarkılarının sözlerini yazdı. Sinemamızın karakter oyuncularından, elli dokuz yaşında kansere yenik düşen Atilla Ergün'ün cenazesi Teşvikiye Camii'nde kılınan öğle namazından sonra Eski Kozlu Mezarlığı'nda defnedildi. Türk sineması bir emekçisini daha kaybederken, sanatçının yıllarca aynı kamera önünde çalıştığı arkadaşları cenazede Ergün'ü yalnız bırakmadı. Cenaze namazına Ergün'ün eşi Güler Hanım ve kızları Yonca ile Yeliz'in yanı sıra İbrahim Tatlıses, Kerem Alışık, Berhan Şimşek, Sami Hazinses ve Temel Gürsu gibi çok sayıda isim katıldı.